Herkese günaydın. Kilo problemleri olanlar, sağlık kalitesi bozuk olanlar, harika bir haberim var size. Yaşlılık banka hesabı gibidir. Gençliğinizde ne yatırdıysanız yaşlandığınızda onu çekersiniz. O yüzden size gençliğinizde ve şu andaki yaşamınızda bol bol sağlıklı beslenmeyi tavsiye ederim. Çünkü ilerlediğinizde ve yaşınız ilerlediğinde hesabınızdan çekeceğiniz tek ihtiyacınız olan şey sağlık olacak. Bunu ancak sağlıklı beslenerek başarabilirsiniz. Akabinde mutluluk ve huzur da sizinle birlikte olacaktır. Ama eğer sağlığınız yoksa hayatınızda hiçbir şeyin değerinin olmayacağını sakın unutmayın. Türkiye'nin ve dünyanın her tarafından insanlara danışmanlık yaparak, sağlıklı beslenme ürünleriyle besleyerek onları sonuca ulaştırıp inanılmaz bir yaşam kalitelerine sahip olmasına yardımcı oluyoruz. Bu videoyu lütfen ihtiyacı olan insanlara ulaştıralım. Herkese iyi günler.